Onlarca albüm ve sinema filmine imza atan Tatlıses, müzik kariyerinin yanı sıra yatırımcılık faaliyetleriyle de tanınmaktadır. Günümüze kadar otuzdan fazla albüm çıkaran Tatlıses'ten acı haber geldi. Evinde baygın bulunan oyuncu kaldırıldığı hastanede hayatını kaybetti. Ölüm sebebi bakın ne çıktı. Cenazesine binlerce kişi katıldı. İşte hayatını kaybeden ünlüler. Videoya geçmeden önce videolarımızı beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Aydemir Akbaş, Türk sinemasının usta isimlerinden Aydemir Akbaş, bir süredir gördüğü akciğer kanseri tedavisinin ardından on yedi Ağustos tarihinde hayatını kaybetti. Ölüm haberini ise kırk beş yıllık arkadaşı İbrahim Tatlıses verdi. İbrahim Tatlıses arkadaşı için şunları söyledi. Aydoş benim canımdı. Bir güne bir gün kalbini kırmadım. O da benim kalbimi kırmadı. Aydoş'um yok. kırk beş seneye dayanan bir dostluktu bu. Hiçbir dostumdan, Aydemir'den gördüğüm dostluğu görmedi. Balığı bana o öğretti, ben de onu kebabı, lahmacunu öğrettim. Ben balık sevmezdim, sayesinde sevdim. Aydemir kimseden para yardım istemez, herkesten sevgi beklerdi. Aydemir'e param var mı diye sorsam, var sen kendine bak. İyi misin desen, sen kendine bak. Durumun nasıl desen, iyiyim sen kendine bak. Hep böyle derdi. Aydoş'u kaybetmek, sağ kolumu kaybetmiş gibiyim. Yoğun bakıma gittim. Bembeyaz bir suratı vardı, uzanmış. Sağ elimi sol dizinin üstüne koydum. Aydoş ben geldim buradayım dedim. Ben gittikten yarım saat sonra canını teslim etmiş. Beni mi bekledin Aydemir diye konuştu. Ünlü sanatçı cenazede gözyaşlarını tutamadı. Akbaş'ın cenazesi pazar günü Barbaros Hayrettin Paşa Camisi'nde öğle vakti kılınan cenaze namazının ardından Feriköy mezarlığına defnedilirken, ünlü oyuncunun vefat etmeden önce yapmış olduğu açıklamalar gündem oldu. Öldükten sonra kedilerine iyi bakılmasını ve hayatının film yapılmamasını isteyen Akbaş, vefatının öncesinde açıklamış olduğu bağış kararıyla yeniden gündem oldu. Barbaros Hayrettin Paşa Camisi'nde kılınan cenaze namazında tabutu Galatasaray bayrağına sarılan Akbaş, geçtiğimiz yıllarda yapmış olduğu açıklamada vefat etmesi halinde tüm mal varlığını Galatasaray Cemiyeti'ne bıraktığını duyurmuştu. Fanatik Galatasaraylı kimliği ile bilinen ve Galatasaray için eşimden bile ayrılırım ifadelerini kullanan Akbaş, mal varlığına ne yapılacağı konusunda birikimim çok değil ama mirasımı Galatasaray Cemiyeti'ne bağışlayacağım. Önce yakınlarıma bakacağım, ihtiyacı olan var mı diye ona göre karar vereceğim ifadelerini kullanmıştım.
seksen sekiz yaşında vefat eden Aydemir Akbaş'ın cenazesinde TikTok rezaleti yaşandı. Cenazeye sırf ünlü görebilmek için gelen kişiler, cenazenin başında da TikTok uygulamasından da yayınlar açıp kendi reklamlarını yapmaya çalıştılar. Aynı şekilde cep telefonlarını ellerine alıp ünlüleri çekmeye çalışanlar da vardı. Bu durum büyük tepkilere neden oldu. Aydemir Akbaş'la olan yakınlıklarıyla bilinen oyuncu, komedyen ve senarist Şafak Sezer, cenazede karşılaştığı manzaraya isyan etti. Gazeteci Birsen Altuntaş'ın haberine göre duruma isyan eden Şafak Sezer, "Ben hayatımda ne böyle bir şey gördüm, ne böyle bir şey yaşadım. Akıl hastanesinden kaçanlar cenazeye gelmiş gibiydi. Para isteyen mi dersin, iş isteyen mi? İnanılmaz bir rezillik, dua edemedik, hiçbir şey yapamadık. Cami hocası namazı kıldıramayınca uyardı. İbrahim abi kırk beş yıllık arkadaşıyla vedalaşmaya gelmiş, zor duruma düştü. Tabutun etrafını garip kıyafetli TikTokçu çocuklar sarmış, garip hareketler yapıyorlar. Bir canlı yayın yapma modası başlamış. Akıl alır gibi değil. Dua etmemize izin vermediler, İnsan biraz saygı duyar dedi. Tuncay Akça, Hababam sınıfında bacaksız lakaplı öğrenci rolünü üstlenmişti. Tuncay Akça, ayakkabı boyarken bir kahkaha attım. Rahmetli Ertem Eğilmez ağabey orada gülmemi keşfetti. Tesadüfen bir kahkahamızla Hababam sınıfının kadrosuna girdik demişti. on altı Aralık bin dokuz yüz altmış üç tarihinde Kastamonu'da dünyaya gelen Tuncay Akça, Hababam sınıfında bacaksız lakaplı öğrenci rolüyle tanındı. Yol filminde Yusuf karakterini canlandıran Akça, bin dokuz yüz doksan beş yılları arasında ise Bizimkiler dizisinde Manav Adem rolüne hayat verdi. Aydemir Akbaş'ın ardından sinema dünyasından bir kayıp haberi daha geldi. Unutulmaz Hababam Sınıfı serisinde canlandırdığı bacaksız lakaplı öğrenci rolüyle tanınan Tuncay Akça vefat etti. Akça'nın ölüm haberini menajeri Kıvanç Terzioğlu sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımla duyurdu. altmış yaşındaki ünlü oyuncu evinde geçirdiği kalp krizi sonucu İstanbul'da hayatını kaybetti. Tuncay Akça son yolculuğuna uğurlandı. Akça için Şakir'in camiinde ikindi vaktini müteakip kılınan cenaze namazına Hababam Sınıfı filminin bazı oyuncuları katıldı. Oyuncu Ahmet Arıman, Tuncay Akça ile elli senelik arkadaş olduklarını belirterek, halkın çok sevdiği, dünyanın en tatlı şeker çocuğu. Hababam sınıfında oynarken o bizim ayakkabılarımızı boyuyordu. Biz onu yönetmene gösterdik. O da bayıldı. O saatten beri film çeviriyor. Bir de son zamanlarda bir grubumuz var. Ben müzik yapıyorum. Onlarla beraber sahneye çıkıyoruz. Aynı otelde yatıyoruz, kalkıyoruz. Bizim kardeşimiz, bizim yarımız. Acayip şoktayız şu anda ifadelerini kullandı. Kılınan namazın ardından oyuncunun naaşı Karacaahmet Mezarlığı'nda toprağa verildi.
Fatma Karanfil, üç Şubat bin dokuz yüz elli iki tarihinde Eskişehir'de dünyaya gelen Fatma Karanfil, Language and Culture Center'da okuduktan sonra bin dokuz yüz altmış sekiz yılında Ses Dergisi yarışmasında üçüncülük kazanarak sinemaya adım attı. Özellikle Keloğlan filmleriyle gönüllerde taht kurdu. bin dokuz yüz yetmiş beş yılında Ali Kocatepe ile evlenen ancak daha sonra ayrılan Karanfil, bin dokuz yüz seksen yılları arasında Londra'ya tekstil eğitimi aldı. Göğüs kanseri teşhisi konulmasına rağmen hastalığı yenen Karanfil, iki bin bir yılında işine geri döndü. iki bin sekiz yılında Kanal D ekranlarında yayınlanan Aşk-ı Memnu dizisindeki rolüyle tekrar gündeme geldi. Kanserle mücadele eden ve yirmi beş Mayıs'ta entübe edilen Yeşilçam'ın usta oyuncusu Fatma Karanfil, yetmiş iki yaşında vefat etti. Aşk-ı Memnu dizisinde hayat verdiği Şayeste karakteriyle hafızalarda yer eden Karanfil'in vefat haberini menajeri Aslı İslamoğlu sosyal medya hesabından şöyle duyurdu. Değerli oyuncumuz Fatma Karanfil'i kaybettik. Türk sinema ve tiyatrosunun saygın isimlerinden çok değerli oyuncumuz Fatma Karanfil'in vefatını derin bir üzüntüyle öğrenmiş bulunmaktayız. Sanat hayatı boyunca pek çok başarılı projede yer alan ve birçok ödüle layık görülen Fatma Karanfil, yalnızca oyunculuğuyla değil, aynı zamanda zarafeti, çalışkanlığı ve insanlığı ile de örnek alınan bir isimdi. Başka videoda görüşmek dileğiyle hoşça kalın. Bu tarz içeriklerin devamı için videolarımızı beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.